Ben Melih yine bir videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, kaç e, gün aradan sonra e, dört gün beş gün oldu herhalde, bilmiyorum, tam bakmadım. Bugün e, bayağı aradan sonra arkadaşlar bir tepki videosu çekeceğiz. Biliyorsunuz kış geldi, karlar yağıyor artık. Ben de e, kış failleri, kar faillerını iz, izleyeceğim, izleyeceğim. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Videomuz başladı. S M W. Biraz sesini kısayım. Biraz sesini kıstım arkadaşlar. Aa! Kar kayıyor. Oo! Arkadaşlar o e, su ne kadar soğuktur bilmeniz gerek. Ki burada da bu buz kırılması yaşanabilir. Donar sonra. Oraya basma, orası kırılacak gibi duruyor. Aa!
Ready, set, go.
Gitti. <laughs> Arkadaşlar daha koşamadan düştüler. Kar demek ki o kadar, ay buz demek ki o kadar soğuk değil. Ay şey değilmiş, sert yani, sağlam değilmiş. Oo. Kırılmıyor, sağlam dedim ve işte olanlar oldu. Buzda zıplarsan olacağı bu. Bebeğe bak. Ne olacak bebe? Kesin kayıp düşecek bence bebek. What? Aa, hayır hayır, bir kaza olmasın lütfen. Ne oldu? Kar yerinden çıktı galiba. Buz. Kara buz diyor. Ay buza kar diyor. Yine kırılma facia. Aa. Gitti. <gasps> Yalnız su da kirli gibi gözüküyor. Basamıyorlar. Düştü. Arkadakiler gözüktü. Arkadaşlar bu arada daha çok tepki videosu istiyorsanız bu videoya sizlerden tam tamına dört like istiyorum.
Oh. Çarptı. Kesin şu kırmızı olan kırmızı olan düşecek. Kırmızı şort değil. Ne dedim ben? Kırmızı olan da düşecek gibi bir tip vardı. Diğerleri düşer mi? Ne? Oğlum her yer kar yağmış, buz olmuş, kısa kollu giyiyor.
I got it on film!
Dondu.
I got that on film!
Bitti mi? Arkadaşlar bu videomuz bitti. Şimdi diğer videomuza geçelim. Arkadaşlar sıradakine geçtik. Biraz görüntü kötü bir, bir görüntüyü düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar geldim şu anda. Kalite biraz düzeldi. Baksanıza ya. Eve giremiyor kadın eve. O kırılır, ne yapıyorsun işte? Yollar buz olmuş lan. Kayıyor. Yollar buz olmuş galiba. Kayıyor adam, yürüyemiyor. Kesildi kaydı. Kaç kaç kaç. Oo. İyi kurtardı ama. Çok pis işte yine. Şuradan şuraya alalım. Ne yapacak bu kedimiz? Aa, kedi kedi düşecek. Bu sefer düşme e, fail'ları olmadı. Düşse çok komik olur ama. Hmm. Ne olacak şimdi? Direğe tutunmaya çalıştı arkadaşlar. Ee, herhalde yer çok kaygan olmuş. Adam yürüyemedi.
Spun around the lamppost.
Ne diyor? Hmm.
Sliding down the hill.
Arabaya bakın ya.
Oh man.
Hmm. Oha, araba kayıyor arkadaşlar. Diğer arabaya çarpacak.
Watch out! Oh.
Aha. Gitti. Burada ne kadar kar yağmış ya.
Got that on video.
İşte genelde hep araba faciaları oluyor. Bunu izledikten sonra videomuz bitecek. <laughs> Yürüyemiyor. İlk önce yürümeyi öğren de gel. Pardon, kaymayı öğren de gelsin. Ama hayatta kalıyor ama. Bu hayatta kalma ustası. Evet arkadaşlar, burada da videomuz bitti arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu video dört like gelirse böyle videoların, yani tepki videoların devamı gelecektir. Bu arada arkadaşlar e, daha çok böyle ikinci bölümü, bu Ice Fail'ın ikinci bölümünü istiyorsanız dört like dört like ya tepki videosu ve Ice Fail'ı istiyorsanız dört like istiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.